Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım inşallah hepiniz iyisinizdir. Evet. Biz yine Ömer Halis'le giyindik, hazırlandık, süslendik, püslendik. Tabii ki asıl süsümüz bunlar değil. Ama şimdi az bir alışveriş merkezindeki kuyumcuya gideceğiz. Çünkü bugün Özge'nin doğum günü. <laughs> Bugün günlerden sekiz Kasım. Ee, bugün Özge'nin doğum günü. Özge bugün yirmi dört yaşına girdi. Şimdi biz böyle arkadaşlarıyla e, öğlen saat üçten sonra annemlerde Özge'nin doğum günü için toplanacağız. Kuyumcuya bir gideceğiz. Ee, daha önce bir iki kez gidip böyle bir iki bir şeyler bakmıştım. Ona da böyle benimki gibi bileklik bakmak istiyordum. Şu şey e, altının da şeyden değil de, yani şu küçük altının değil de şu onun diğer yanındakinden. Öyle o tarz bir bileklik bakmak istiyorum doğum günü hediyesi olarak. O yüzden ne yapıyoruz? Evleri falan şöyle bir toparladık. Yanıma da öğleden sonra giyecek olacağım, giyeceğim yani kıyafetimi de aldım. Çünkü böyle durmayacağım spor bir şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, Özge bizi almaya <laughs> geliyor. Özge ile gideceğiz. Ama ona dedim, benim dedim az dedim iki dakika dedim alışveriş merkezinde bir işim var dedim. Ee, balonları bahane ettim. Balon falan alayım dedim. Ee, o işte hani balon falan yapmaya gerek yok ya, olsun boşver, küçük çocuk muyum ben bir dedi ama olsun dedim, olsun süsleriz dedim. O şekilde onu ikna ettim. Alışveriş merkezine gideceğiz. Tabii ki balon da alacağım da. Ama e, şey, asıl amacım tabii ki de kuyumcuya gitmek. Bakalım bu Gazi Bey'i de alacağız şimdi. Onlar beni arabada bekleyecekler. Ömer Halis tabii ki de yürütmeyeceğim. Kucağımda da onca saat taşıyamam. E zaten çocuğun ilk on gün ayağa basmaması lazım. O yüzden hep kucağımda. Zaten şu kolum şu an pert, yani iptal. O yüzden onlar beni arabada bekleyecek. Ben de hemen kuyumcudan hediyemi alacağım. Ondan sonra annemlere geleceğiz. Ve e, hazırlıklarımızı, süslerimizi, püslerimizi, dekorumuzu hazırlayacağız. Hediyemi aldım. Seçtim. Şimdi hemen kısaca eve gitmeden sizlere de göstereyim. Pasta sipariş de vermiştim Özge için. Onu da aldık demin. Onu hemen buzdolabına koyduk. Soğuk kalması için, erimemesi için. Şimdi diğer aldığım hediyemi, bilekliğimi de sizlere göstereyim. Çok güzel bir şey seçtim. Umarım inşallah onun da hoşuna gider, beğenir.
Bunu seçmiştim arkadaşlar. Bir kısmı böyle, bir kısmı da böyle bu şekilde pullu. Hem boncuklu hem nazarlı hem de böyle allı pullu bir şey. Çok güzel. Çok beğendim. Umarım inşallah o da beğenir.
Şimdi iki dakika hediye geldik. Ee, Özge Ömer Halis'le arabada bekliyor çünkü yavrucum biliyorsunuz yürüyemiyor. Ee, onu da burada kucakta taşımak bir hayli zor olacak. Hemen hediyeme paket alacağım. Of, bütün pakette de Merry Christmas yazıyor ya. Hepsine de Merry Christmas yazmışlar.
Aslında şöyle çok güzel kutular var ama işte hepsi yılbaşı için. Neyse. Burası tamamen Merry Christmas. Of, şöyle de bir şey istiyorum. Niye Merry Christmas yazıyor? Hani zaten kutusunda ama istedim ki böyle hani bir hediye paketinin içine de koyayım. Bir çantayı bir şeye koyayım. Şu rengini alayım bari. Bu rengi de pek hoşuma gitmedi ya. Neyse şu rengini. Şimdi şuradan bir süs püs bir şeyler bakalım. Şunu alayım. Şöyle güzel bir mum bakayım dedim ama güzel bir mum da yok. Şunlar var ama bunlardan ben almayacağım. Of, şurada çok güzel goldler varmış. Onların da rakamları yok. altı, sekiz, dokuz kalmış. Of, o zaman mecbur buna mı kaldık? Kerze mit Musik diyor. Hani zaten bir tanecik yaparım diyordu. Oh, niye güzel bir mum yok ya? Şöyle maytaplı mı alsam ki o zaman? Resmen istediğim gibi balon da yok ondan. Ama şunları alabiliriz. Prenses diyor. <laughs> Dört tane diyor kız. Tövbe estağfurullah, dört tanecik varmış. Neyse şurada pembişler var. İçinde sekiz tane var. İki tane ondan alsam. Hmm, renk olarak içine bir de şundan atsak.
Aa, bu çok güzel. Birbirine bağlamalı. Çok mantıklı. Tamam, tuttum ben seni. Pembe peçete istedi. Ay çok güzel. Zaten pembeli goldlu. Bir elliymiş. Ama şu da dikkatimi çekti şurada. Şunlar da güzelmiş. Bunları da normalde de kullanabilir. Neyse ikisini de alalım. Onlar şampanyalı mampanyalı. Şu çok toz pembe. Şu çok çocuksu. Tamam. Bence peçeteler de oldu. Başka bir eksiğimiz kalmadı sanırım.
Evet Can, ay ben de bugün böyle fuşyalı bir acayip görünüyorum ha. Biz geldik arkadaşlar. Özge şimdi hemen dedim, hemen dedim bir kahve yap. Çünkü bugün daha kahve içmedim ve kahve içmem lazım. Saat on iki oldu. Buçukta Gülşen gelecek. bir kırkta e, Mika gelecek. Ondan sonra Selma'ya çok geç gelme demiştik. Selma gelir. Şimdi şuraya e, pişireceklerimizi ayarladık. Bu ne? O şey.
O dünden makarna.
Tamam. Su böreğimiz falan var. Aa, o şey alacağım salata malzemeleri unuttum.
Ne? Salata mı? Aman olsun be, boş ver.
Neyse olsun, onu da bir dahakinde yaparız.
Aynen. Normal marul salatası yaparız.
Tamam. Neyse bakalım, hemen şöyle aldım. Bir iki böyle balon falan var. Onları size göstereyim. Ondan sonra birazdan dekorumuzu ayarlayacağız. Dekorumuzu da daha göstermedim ama onu da birazdan sizlere göstereyim.
Pasta
Instagram için de zaten çekim yapacağım arkadaşı tavsiye etmek için. Kesinlikle e, herkese tavsiye ediyorum Elif e, Üstünsoy arkadaşıma. Ha, burası kilitli miydi?
<laughs>
Yine çok güzel, şahane bir pasta yapmış. Ellerine kollarına sağlık. Şimdi böyle işte sarma için, börek için, salata için falan şöyle şu goldlu e, servis tabaklarından aldım. Şöyle şu renk balonlardan aldım. Çünkü pastamız böyle pembe, gold, işte fuşya tarzında. Yine şundan da alayım dedim, dursun. İki çeşit peçete aldım. Hatta üç çeşit olmuş oldu. Mum olarak bunu aldım. Şunu kendi hediyem için aldım. İki tane, bir tanesini buraya yapıştıracağım. Çünkü hediye paketi bana çok sade göründü bu paket. Şunu dedim buraya yapıştırırım. Gerisini de eve götürürüm. Bunlar balonlar için lazım. Bir de
Bunların ikisi niye böyle yarım?
çünkü yedik arabada. Bunu bölüştük. Şunu da demin ben yedim o kısmını.
Hı hı.
Kahvenin yanında da hemen şöyle şunlardan yiyeceğiz. Ee, bir de pasta için pasta tabaklarından aldım. Hiç dedim bulaşık etmeye gerek yok. Çünkü zaten yemek yerken e, hani çok fazla kimse değiliz diye servis tabaklarını çıkartalım. Plastik tabak almaya gerek yok dedi Özge. Ama ben pasta için aldım vallahi yine de. Yani onca bulaşık etmeye gerek yok. Çünkü çoluk çocuk falan yiyor derken yine bayağı bulaşık çıkar. E, gerek yok. Hep beraber oturalım mutfakta, e, bulaşıkla uğraşmayalım dedim.
Böyle şimdi kahvelerimizi de, ay bu arada buraya çok güzel böyle keten e, bir masa örtüsü koymuş. O kadar <laughs> güzel görünüyor ki.
Anne gör.
Ay çok güzel.
Kullanıyorum buldukça.
Bak anne bak anne bak.
<laughs> Annem saklar böyle masa örtülerini.
<laughs> Aynen. Şimdi bakalım e, afiyetle kahvelerimizi içelim. Ondan sonra o pişireceklerini pişirecek. Ben de oturma odasına dekoru ayarlayacağım. Bu arada oturma odasına da dün masaları şöyle yaptık. Dün akşam da buradaydım ben. Biliyorsunuz Özge lahana pişirmeye e, pişirdiğinde çağırmıştı. Ama şuradaki yaz yorganını falan kaldıralım ya.
Evet, onu kaldıracağım kaldıracağım. <laughs> Onu oraya koydum, kaldıracağım diye.
Koltukları biliyorsunuz bu koltuk normalde böyle bu şekilde burada duruyordu. Ama dedim ki böyle bu şekilde koyalım. Hem dedim daha böyle şey ortam olur. Dedim herkes masanın ortası yemek yerken çok daha rahat olur diye düşündüm. Bu şekilde burada otururuz dedim. Şimdi şu e, masayı da sandalyesi de orada. Çünkü ben Özge'yi kenarına oturtturmak istiyorum. Bu aslında Özge'nin evlenmeden önce hatta <laughs> neyse.
Eski mi?
Yani eski genç kızlık e, makyaj masasıydı.
Eski. Aynasını falan çıkartmıştık.
Aynen aynasını çıkartmıştık.
<laughs>
Şimdi bunu da buraya koyup buraya da şöyle üç beş dekor bir şeyler yapıp buraya böyle süsleyeceğiz bakalım haydi. Ama önce kahve.
Evet.
Şeylerin güzellikleri, balonların <laughs> şeylerin.
Şeylerim.
Balonların güzellikleri, lilaları koymayacağız ama içine. Lila balonları içine eklemeyeceğiz. Ee, onu da dedik zaten üç tane büyük ihtimalle küçük bebişimiz olacak. O üç tanesinin eline veririz oynaması için. Çünkü hiçbir şekilde lila içine sığmadı ama e, içindeki o beyaz ve şu çok açık renk e, için o paketi de almam lazımdı. Çünkü ekstra ekstra satılmıyordu. Böyle bakalım. Şimdi şöyle iplerim var. E, uçlarından böyle sırayla renk renk böyle sırayla her renkten taka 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 bağlaya bağlaya gideceğiz arkadaşlar. Şimdi Özge Ömer, e, şey Mikail'i okula almaya gitti.
Ama ne demek?
Tamam o Ömer Mikail diyecektim be. O Mikail okula almaya gitmişken ben de size şöyle hediyemi daha güzel, daha detaylı göstereyim istedim. Bakın şöyle nazar boncuklu.
Pebble.
Şöyle şurasının çok güzel bir detayı var. Bileğine taktığım zaman da zaten gösteririm. Hediye olduğu için fiyatını söylemeyeceğim. on dört ayar altın. Böyle bakalım. Ee, paket olarak da şöyle şunu seçtim. Yine kenarları böyle goldlu. Bunu ekstradan özel aldım. Paket çünkü bana çok sade gelmişti. Bunu da şimdi bu şekilde kapatıp, yani böyle vermek istemedim. Böyle vermek istiyorum. O yüzden bu şekilde hediyemiz böyle.
Çok güzel. Gülşen okuldan geldi. Dersini yapıyor. Oturma odasında son halini sizlere göstermedim. İki dakika en son halini de göstereyim size. Gerçi pastayı oradan şimdi kaldırdık ama bir resim çekmek için pastayı koymuştuk. Bakın. <laughs> Bu örtüyü buraya koydurtturdum keten. Bir de şöyle balonları koyduk oraya. <laughs> Biraz böyle çok çocuksu bir renk oldu ama güzel oldu çünkü istiyordu. Özge de hala bir çocuk sayılır. Yani benim gözümde hala bir çocuk. yirmi dört yaşına girdi. Böyle bu şekilde balon süslemesi yapalım dedik. Hani şöyle şurada otururken böyle burası karşımızda olur dedik. Böyle bakalım şöyle. <laughs> Evet sevgili takipçi kankalarım, ben giyindim, hazırım, süslendim, püslendim.
Şunu pasta yerken kullanırız.
Bendeki renklerin uyumuna bakar mısınız? Yeşil ve lilanın uyumu çok hoşuma gitti.
Ha tamam.
Vallahi kendimi çok beğendim.
Ne tarzdayım? Şuna koyabiliriz.
<laughs> Şöyle yapıyorlar bana.
Şöyle buna koyabiliriz.
<laughs> Ay rujum mujum falan, bayıldım kendime.
Şey salata için havuç var.
Resmimi çekip çekip duruyorum. Kendini beğenmeyen çatlayıverirmiş.
Havuç aldım. Aldın mı? Var mı?
O misal benimkisi.
Kırmızı mor lahana da var ama turşulu.
Ama sizce de çok yakışmamış mı?
Turşu yaptım. Renk çıkarabilir.
Kıyafetlerim Doğan Moda'dan.
Soğan da şeyde.
Söyleyeyim yeri gelmişken, isteyenler varsa genelde benim üzerime giydiklerimden. Ay nasıl güzel çıkıyorum kız. Bak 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 bak. <laughs> Kendi kendini beni. Tabii ki kendimi öveceğim.
Sorma.
Ne yapayım, siz övün diye mi bekleyeceğim?
Hmm, çok güzel.
Siz beni övün diye mi bekleyeceğim? Neyse hemen kamerayı şöyle bir çevirelim.
Hı hı.
Neler hazırlamışız veya şu an neler hazırlıyoruz onları size gösterelim. Şimdi bir tanecik arkadaşımız var. O da gelsin, ondan sonra oturup böyle keyifle hem sohbetimizi yapacağız hem de böyle yavaş yavaş yemeğimizi yeriz. Öyle bakalım.
Köftemi bu sefer her zaman sipariş ettiğimiz abiden sipariş ettik.
Ben bu tabakları götürüyorum içeri.
E, bu sefer çiğ köftemden almadık. E, evet onlar da güzel yapıyorlar ama e, bu bizim sürekli sipariş ettiğimiz abi evinde yapıyor ve inanın e, çok senelerdir yani yapıyor ve biz de sürekli e, hep ondan alıyoruz. Yine bugün oradan sipariş etmek istedim. Hem daha bereketli oluyor. E, hem böyle daha hesaplı geliyor. Bir kilosunu on euroya yapmış oluyor. E, bu şekilde yani hani o da parayla, o da bedava değil yani, onu da söyleyeyim, beleşe getirdi falan demeyin. <laughs> Onu da söyleyeyim, beleş falan değil yani. Fırına su böreği sürdük. Ay gözlüklerim buharlandı. Şöyle annem gitmeden sarmış olduğumuz e, kara lahana, bizim dilimizde de yöremizde de kara mancar <laughs> sarması. Şöyle güzel sarma pişirdi Özge. Çok hazırlık yapmadık çünkü zaten sadece üç dört arkadaş olacağız. Bu da dünden yine bizimkilerin en çok sevdiği, e, arkadaşlar da seviyor. Zaten dün e, bir tanesi ismi lazım değil gördü. Dedi hepsini yemeyin dedi, yarın dedi ben de dedi yem dedi doya doya dedi. Kim acaba o?
O bayan kim? Selma tabii ki de. Arkadaşlar bu arada Selma için e, hep şey demişsiniz. Kendisi de gerçekten çok kızdı yorumlara. <laughs> E, diyor ki sanki diyor senin diyor evine diyor hep ben mi geliyormuşum, temizlik yapıyormuşum diyor. Hani yani öyle bir yansıtmışsınız ki gerçekten yorumlarda sanki ben o bahçeyi hiç temizlemiyormuşum da sürekli <laughs> Selma geliyormuş. Hatta bir tanesi iyice saçmalamış, bir kahvaltıya çalıştırdın yazmış. Biz buna baya böyle bir, e, bir tuhafımıza gitti yani.
Kime ne?
Ha, aynen öyle. Kaldı ki Selma o gün ısrarla kahvaltı bile yapma, hazırlama, çok oyalanırız. Senin de çok vaktin yok, benim de çok vaktim yok dedi.
Şuna mancarı koyarız. Ortaya koyarız her şeyi.
Hı hı. Ama ben de dedim ki yok dedim, işimiz dedim yarım kalırsa kalır dedim, hiç önemli değil. Ama dedim önce e, karnımızı doyuralım, sohbetimizi yapalım, eğlenelim, konuşalım, sohbet edelim, ondan sonra işimizi yaparım dedim.
Simit vardı, ondan koydum. Ha aynen, tamam.
Ya biz böyle şeyleri kendi aramızda sorun etmiyoruz. Zaten sürekli yardıma gidiyoruz. Ee, birbirimizin bir işi bir şey olduğu zaman da kesinlikle, şimdi kafa sallıyor oradan <laughs> diyor. Evet, şimdi bakın çalıştırıyoruz seni. Az sonra karın tokluğuna bir mancar uğruna salata yaptır.
Ne yaptırsak ki?
<laughs>
Ne yaptırsak ki başka? Dur bak.
Mancar, bedava mancar yok.
Ne?
<laughs>
Ben de mi bahçeyi temizletsem ki?
Camları sildi. Hayır, biz akrabayız yani, akraba olmasak arkadaşımız da olsa biz e, bilmiyorum, yardımlaşmayı seviyoruz yani, her ne konuda olursa olsun.
Aynen. İyi, aynen öyle. Hadi onu geç, bizde bile aynısını diyorlar ya yani.
Sorma gel, aynen öyle, Özge için de söylüyorlar yani, bilmiyorum, demek ki insanlar sadece menfaatleri uğruna arkadaşlık ve dostluk yapıyor.
Geçen bana bize de gelmiş o tarz bir yorum. Hayır. Onlar demek ki öyle.
Onu diyorum işte, demek ki onlar öyleler yani. Neyse biz öyle değiliz, siz öyle olun. Şimdi mutlaka yine şey yazanlar da olur. Çiğ köfte yaparken keşke eldiven giyseydim. <laughs> Bakın eldiven giydim. Selma bir eldiven de sen giy kız. Bir tane de sen giy. Beraber yapalım mı?
Birazcık ben de çekeyim.
Vallahi doldurum, çiğ köfte çok güzel. Hadi bakalım, bize kolay gelsin.
Arkadaşlar biz şimdi böyle demin bol bol resimlerimizi mesimlerimizi çektik, pastayı kaldırdık. Şimdi de soframızı böyle bu şekilde kurduk. Ee, çiğ köftemiz, sarmamız, salatamız. Dediğim gibi lahananın doğum günü ne işi var demeyin. Biz hepimiz Karadeniz kızıyız. <laughs> Hepimiz Karadeniz kızıyız. O yüzden yani bizim sofralarımızda artık kışta geldi, olmazsa olmazımız. Börek de fırında kızardı. Yine Özge de böyle em, hazır. İşte bu salatadan da varmış. Türkçesini bilmiyorum.
Beyaz lahana.
He, beyaz lahana turşulu gibi. Böyle bakalım. Şimdi diğer arkadaş da geldi. O arabadan çocukları çıkarana kadar <laughs> iki dakika dedim hemen burada. Ha, duyduk zilin sesini. Haydi ben kapıyı açıyorum.
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose?
Evet arkadaşlar, şimdi Özge'nin
Kaybediyse korkan ben.
pastasını götüreceğiz. Mum yakmak günah biliyoruz.
Anne sen gelsene.
Bunu bin kere yorumlarda belirtmenize gerek yok. <laughs> Her şeyin farkındayız. <laughs>
Üfledik ama üfleme, bu teyzenin doğum günü.
Dur bakalım. İyi ki doğdun Özge. İyi ki doğdun. Kız bu ne be, gına şeysi gibi. <laughs> Kınayı getir. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Evet, iyi ki doğdun Özge. İyi ki doğdun Özge. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Tek başıma söyledim be. Üfle kız. <laughs> Ee?
Alkış Amin inşallah.
Nice mutlu yılların olsun inşallah. Doğum günün kutlu olsun. Kaç girdin? otuz beş mi?
Çok teşekkür. Yok otuz altı.
<laughs> Kız niye küçültmüyorsun? O kadar küçülttüm yaşını. <laughs> Evet, şimdi herkes hediyesini buraya koydu.
Şimdi buna inananlar da olur. Kesin. Evet.
Demindir benim hediyemle dalga geçiyorlar. Diyorlar ki efilli efilli çantasını oraya koymuş, içi boş.
Evet, bomboş.
Bizim gelin hanım benle dalga geçiyor. Bizi diyor kandırıyorsun değil mi diyor. Afilli afilli diyor oraya diyor torba koymuşsun diyor.
Evet.
İnsanlar da içinde diyor bir şey var zannedecekler diyor. Ama içi boş. Evet, kusura bakma hediye alamadım. Benim sevgili takipçilerim biliyor.
Olsun.
Biz hediyemizi aslında almıştık.
Ay Allah seni. Kız.
Ama şimdi koyuyoruz.
Kız niye yap şey yaptın? Ben sana demedim ama öyle şey yapma diye.
<laughs> Hani al aç bakayım. Beğenecek misin?
Allah seni.
İkimiz sana mı?
Aa çok güzel. Bunu beğenmiştik biz de. <laughs>
<laughs>
Ay deli niye aldın bunu?
Hadi bir de ağla bakayım.
Ay deli. Ay.
<laughs>
Tövbe tövbe. Kız niye şey yaptın?
Tövbe tövbe diye. Aa, kız burada da ışık da yok, tövbe estağfurullah. Canım benim.
Ay kuşum.
Ay güle güle kullan. Gel ben sana takıvereyim.
Takıver gel.
Ay kameraman lütfen beni ince çek.
Ay.
Sonra demesinler tüp mide ameliyatı olan hiç kilo vermemiş.
Ay abla çok güzel.
Oraya mı takıyoruz? Oraya takmayalım.
Buraya mı takalım?
Şimdilik buraya takalım, sonra oraya alırız. Güzel mi?
Ay çok güzel. Zaten o zaman da çok beğendiydim bunu.
Evet.
Ama şey çok pahalı diye <laughs> alma dediydim hatta sana. Biraz pahalıydı.
Ama böyle bol oldu.
Olsun. Ay çok güzel.
Neyse az sonra kısarız.
Özge gösterebilir misin?
Ay çok teşekkür. Ay göster.
Ağlama bebeğim, ağlama.
<laughs> Ay çok teşekkür ederim.
Oo, ne güzel.
Şöyleydi. Güzel değil mi? Şöyleydi.
Şöyle. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Şöyleydi. Hadi gel. Ay.
Ay canım.
Doğum günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Nice güzel mutlu yıllarımız olsun inşallah.
<laughs> Amin inşallah.
Hadi pasta hediyemizi verdiyse pasta yiyebiliriz.
<laughs> Hadi bak.
<laughs> Diyorlar ya bana deminden beri diyorlar ki senin hediyen yok, pasta yok, hediyen yok, pasta yok.
Arkadaşım hediyesini de göster.
Evet.
Böyle bakın bileklik yapıyormuş. Göster kız.
Evet çok güzel.
Yaklaş.
Bunları sen mi yapıyorsun?
<laughs> Çok güzel baksanıza, rengi de çok hoş.
Aa, evet.
Çok teşekkür ederim. Kesesine bereket. Burada Selma'cığımın bir hediyesi var.
Ay çok güzel güzel diyor yavrum benim.
Bunu da açayım.
Aa,
<laughs>
en sevdiğim patikler. Evde hep bunları giyerim.
Evet çok severim.
<laughs>
Bu arada zaten ayaklarım çok üşüyor benim.
Ay çok severim hediye açmayı.
Bana da almış.
<laughs> Bana da almış diyor. Red Bull'u çok sevdiğim için bana hakikisini almıyor tabii. Ee, <laughs> kızıyor kendisi ama yine de bundan almış bana.
Niye?
<laughs>
Ay hadi pasta yiyelim.
Evet yiyeceğiz.
Bıçak getirem
Çok teşekkür ederim.
Bakayım.
Bakın çok güzel patik. Burada bir şey daha var.
Aa.
Doğru almış otuz altı. Burada ne var?
Onunkisi Mikeli.
Kız Allah seni.
Kız o kadar açmasaydın sen bilirsin.
Niye bakalım?
Niye bakalım demiş diyor.
Ay Ikea Gutscheini almış. Çok teşekkür ederim. Kesenize bereket. Hepinizden Allah razı olsun. Çok mutlu oldum gerçekten. Çok teşekkür ederim.
Bitirdim.
Gibi koydum. Ay çok güzel görünüyor. Ay.
Ay hayır. Bak bak çatalını istiyor.
Ya.
<laughs> Çatalını istiyor vallahi.
Vereyim mi böyle?
Ver ver.
Ha buraya koyayım.
Ma ya ey gidi Özge, yemin ediyorum var ya üç yaşındaki çocuk da aklın yok, iki yaşındaki çocuk da.
Sorma.
iki. <laughs>
Evet.
Sara, pasta güzel mi?
Pastamızı da kestik. Bana da ver.
Yalnız herkes yaklaştı.
Benim spiker alıyor. Ben tamamen Sara'ya odaklıyım şu anda. Bak ona da veriyor. İstemiştin ya Eda bak.
Evet bakayım. Çok güzel.
Evet sevgili takipçi kankalarım, neredeyiz? Tabii ki de yine döndük Kürkçü dükkanına. Şöyle bugün ay Selma'cığım beni es geçmemiş, sağ olsun, Allah razı olsun. Ee, bana da çok güzel şöyle panduflar almış. Bir saniye. Sağ olsun, Allah razı olsun. <laughs> Ay diyemedim de Allah razı olsun. Beni de es geçmemiş. Böyle çok güzel. Benim Snoopy hayranı olduğumu biliyor. Ben inanılmaz bir şekilde Snoopy'yi çok seviyorum. Ta gençliğimden bu yana. E, hatta muhabbetini yaptık işte, e, Ömer Halis'e hastanede doğuma giderken bile Snoopy'li pijamam <laughs> vardı diye. Biliyor tabii karakter olarak. E, o yüzden böyle Snoopy'li çok güzel böyle pantoflar almış. İçi de böyle full pamuklu. Sağ olsun, Allah razı olsun. Vallahi bugün gelenlerden, gelmeyenlerden dermişim. Neyse gelmeyen olmadı. Gelenlerden Allah razı olsun. Ay çocuklar burada bir şey yemişler ve bak kırıntıları var. Şöyle yapayım. Az sonra oraya alayım ıslak bezle.
Ee, çok güzel bir gün geçirdik. Gerçekten inanılmaz güzel bir gün geçirdik. Çok keyifliydi, çok eğlenceliydi. Çok böyle kıkır kıkır fıkır fıkır güldük, oynadık. Ay oynamadık, <laughs> güldük, sohbet ettik, eğlendik. Ve yine güzel bir günün tabii ki de sonuna geldik. Benden, bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yarınki vlogda tekrar yine burada sizlerle buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.